Sofraların ve yemeklerin olmazsa olmazı tuzun en sağlıklı çeşidi hangisidir? Vatandaşlar tuz alırken nelere dikkat etmeli?
Tuz Pazarı Caddesi'ndeki asırlık tuzcu dükkanının sahibiyim, işletmecisiyim. Bizim dükkanımız aşağı yukarı 85 senedir bu işi yapmakta. Yani esas ana işimiz tuz. Bu ara maliyetler biraz yükseldiği için masraflar çıkarsın diye, masrafları çıkaralım diye yan çeşit olarak bakliyat ve şey de koyduk. Her şeyin doğalını, en iyisini satmaya gayret ediyoruz. Bu önümüzdeki caddenin adı Tuz Pazarı Caddesi'dir. Tuz Pazarı Caddesi'ne adını veren dükkan bizim dükkandır. Senelerce burada tuz satılmasından dolayı bu caddenin adı Tuz Pazarı olarak halkın dilinde yerleşmiş. Sonradan da isim olarak caddeye verilmiş. Bizde tuzun her çeşidi toptan ve perakende var. En kaliteli tuz şu ara kaya tuzu. En sağlıklı tuz, doktorların yiyin dediği, içinde 84 mineral bulunan kaya tuzu. Onun haricinde göl tuzu, deniz tuzu da vardır. Tuz insan vücudu için son derece gerekli maddelerden birisidir. Senelerdir sağ olsun bizim doktorlarımız <laughs> tuz yemeği millete yasak ettiler. Yasak edilen tuz aslında suni tuzlar mı diyeyim, marketlerde satılan tuz çeşitleri. Onlarda kaya tuzunda olan mineraller yok. Öyle olduğundan tansiyondur, şekerdir, o cins şeylere çok zararı olan bir madde halinde. Senelerce insanlara yasak ettiler ama ben kendi annemden biliyorum. Rahmetli annem bir gün ayakları tutmadı. Hastaneye kaldırdık acil. Gece bayağı sakarata girdi. Doktor tanıdığımız vardı. Telefonu açtım. Lütfen geldi, aman bir bakıyor anneme. Durumu çok ağırlaştı diye. Abi her türlü tahlili yaptım, yapılacak bir şey yok. Bir de merak ettiğim bir şey var, onu yaptıracağım. Şimdi gelecek hemşireler dedi. Gecenin saat 1'i. Hemşireler geldi, kan aldı gittiler. Yarım saat sonra koşarak içeri girdiler. Ellerinde bir tuzluk. Kaşık kaşık zorla anneme tuz yedirdiler. O arada annemin kafa falan gittiydi. Yani ne konuştuğunu biliyor, ne şey yapıyor, altını üstünü kaçırmaya başladıydı. Tuzu yiyince biz neredeyiz, ne oldu bana dedi. Ne zaman geldik dedi. Doktor yasak ettiği için sağ olsun ekmeği evde kendisi yapmaya başladı. Peyniri, zeytini keza öyle tuzsuz. Tuzlu hiçbir şey yemediğinden vücudu tuzsuz kalmış. Geçenlerde burada bir profesörmüş adam, sonradan kendisi söyledi. Bir kız, genç bir kız girdi. Bana bir yarım kilo tuz verir misiniz dedi. Bir kilo verelim kızım dedim. Kilosu 7, o zamanlar 5 lira falandı. 5 lira olan bir şey yani yarım kilo şimdi koyduğumuz naylon poşetinin parasını çıkarmaz. Yok dedi, çok zararlı tuz dedi, fazla satacağız diye uğraşmayın falan dedi. Şöyle adam şeye baktı kıza. Bak bakayım kızım bana dedi. Ben dedi Konya Selçuk Üniversitesi bilmem ne fakültesinde Dekanım dedi, hocayım dedi. Bu zannettiğin kadar tuz dedi şey zararlı değil dedi. Dengeli kullandıktan sonra hele kaya tuzu kullanırsan dedi, vücut için gerekli mineraller de var o tuzda. Falan kıza anlattı. Tuzsuz kalırsa bir insan vücudunun ne hallere düştüğünü anlattı. Falan. Ondan sonra kız ikna oldu. Tamam 2 kilo verin diye şeyi çıkardı siparişini. Mesela Suudi Arabistan'da falan çöle giden Araplar yanlarında tuz taşırlarmış, biliyor musunuz? Bu insan susuzluktan değil, vücuttaki tuz kaybından ölürmüş çölde. Biz aklımız çıkar, tuz falan yaladığımız zaman, tuzlu yediğimiz zaman hararet verir diye. Onlar hararetlendikçe diyeyim artık tuz yalarlarmış şeyde. O yüzden kaya tuzu zararlı bir tuz değil. İçindeki mineraller insan vücuduna gerekli olan 84 mineral var. Bu mineralleri insan vücudunda biz hangi mineralimiz eksik bilemiyoruz. Genellikle kendimizi sağlık açısından devamlı kontrol altında tutan bir toplum değiliz. Bu kaya tuzu yiyerek hiç farkında olmadan vücudundaki o eksik mineralleri yavaş yavaş tamamlar insanlar. İşte kaya tuzunun da çeşitleri var. Bu ara Kırıkkale'de birkaç sene önce kaya kaynak tuzu diye bir tuz bulundu. Liverpool futbol takımı uçak gönderip 2 ton oradan tuz götürdü. Bu kas kasılmalarına falan iyi gelen bir tuzmuş. Dağdan bir nehir çıkıyor. Suyunu buharlaştırıyorlar. Kaya tuzundaki mineraller var. Artı iyot var bu tuzda. Yani o tuz da son derece faydalı bir tuz. 3-4 bölgeden kaya tuzu çıkmakta. Bunlardan birisi Çankırı, birisi Kırşehir, birisi Nevşehir. Bu arada Çankırı çok reklamını yaptığı için Çankırı tuzunu öbürlerinden farklı zannediyor vatandaş. Halbuki hepsinde de aynı mineraller var. Bu arada Doğu'da Kemah bölgesinde de bir tuz şeyi var. Orada da bildiğim kadarıyla oradan buraya gelmez, nakliye fazla tuttuğu için sıvı şeklinde suyunu buharlaştırıp altındaki tortuyu tuz olarak alıyorlar. Fakat şu maden kazasından sonra orası biraz riskli hale gelmeye başladı. O madenden süzülen zehirli atıkların Allah korusun yeraltı sularına karışma tehlikesi vardı. Biz oradan doğudan getirttirmeyiz nakliye, çünkü tuz bedelinden fazla nakliyesi tutuyor. Bir de yurt dışından gelen Himalaya tuzu diye bir tuz var, kaya tuzu. O da Himalaya dağlarından elde ediliyor. Onun rengi bizimkinden farklıdır. Rengi şöyle kırmızımtıraktır. Onun da sebebi içinde bizimkinden fazla demir minerali var. O tuza rengi veren demir minerali. Ondaki mineraller bizimkinde aynı. Bizim yerli kaya tuzlarında da var. Bir de o yurt dışından geldiği için dolarla şunla bununla falan fiyatı pahalı onun. Yoksa o da kaya tuzu, bizimki de kaya tuzu. Ancak demir eksikliği olanla onu daha tercih ediyorlar. Bir de bu ara YouTube'da şurada burada falan çoğu doktor artık kaya tuzunun şeyine inanmaya başladı. Kaya tuzu yiyin, alkali su yapın diye işte tuzun için yanına İngiliz karbonatıdır, şudur budur kataraktan alkali su yaptırmaya başladılar. Vatandaş alıştı. Afyon bilhassa bizim dükkanın Afyon'un şansıdır bu dükkan. Dışarılarda böyle bir kaya tuzu satan yok. Ancak attarlar falan satıyor. Onlar da çok fahiş fiyatta satıyorlar. Çünkü fazla şey yapamıyorlar. İşte oradaki vatandaşlar marketlerdeki tuza inanmak zorunda kalıyor. Kimisi hakiki kaya tuzu, kimsenin günahına girmeyeyim. Kimisi öbür tuzu kaya tuzu diye satıyor.
Peki bu gerçek kaya tuzuyla marketlerde satılan kaya tuzunu biz nasıl anlayacağız vatandaş olarak?
Valla vatandaş olarak dış görünüşünden anlayamazsınız. Ben size yan yana göstereyim. İkisi de bembeyaz tuz. Yani göl tuzu da aynı şekilde, kaya tuzu da aynı şekilde. Ancak bunu vücut anlıyor. Hele kaya tuzu yemeye alışmış bir damak biliyor. Ben mesela söyleme sayıp etli pide yaptırdığımda falan kasaba tuz kattırmam içine. Çünkü yaptırdığım pide söyleme sayıp acımtırak gibi geliyor. Vatandaş bir de sağlık sorunlarından dolayı kullanıyorsa tansiyon için falan, onun tansiyonunda oynama başlıyor. Oradan farkına varıyorlar. Bir de biz burada bazı çok pıypırıklı vatandaş oluyor. Geliyor, gerçek kaya tuzu değil mi kardeşim? Gerçek diyorsun, bakıyorsun sana inanmıyor belli yüz hareketlerinden, konuşmalarından. Bak kardeşim, şu ince çekilmişi, şu irisi, şu da anası kaya şeklinde. Bize inanmıyorsan bir zahmet anasından alacaksın, kaya artık bu görünüyor. Evde kendin dağıt, kullan. Böyle şeyde bulunuyoruz. Ondan sonra çoğu ikna oluyor. Olmayan tiplerde ondan veriyoruz. Yani ben gönlüm rahat. İncesi de kaya tuzu, öbürü de kaya tuzu. Çünkü biz değişik şekilde ham madde falan toplattırıp çektiriyoruz. Öyle hazır bir yerden alma şeklinde değil. Kendi bir adamımız var. Çok dürüst de bir arkadaş. Ona çektirip getirtiyoruz. Gerçek kaya tuzu satıyoruz burada. Zaten öbür tuzları da alternatif olarak önüne sunuyoruz arkadaşım. Bak şurada göl tuzu var, kilosu şu, şurada deniz tuzu var, kilosu bu. Kaya tuzu da bu diyoruz. Damaktan biliyorlar genellikle ve Afyon şu anda köylüsü, kentlisi kaya tuzuna döndü yani. Çok güzel bir şey yakalandı. Getiren arkadaşlar şaşırıyorlar. Siz Afyon'da, Afyon gibi bir nüfuslu yerde bu kadar tuzu toptan bir yere mi veriyorsun falan diye. Yok değil, itimada dayalı, vatandaş itimat ediyor, biz de satıyoruz. Valla 40 lira dolayında şu anda kaya tuzunun fiyatı, inşallah fiyatı değişmez. Fiyatı eli kulağında <laughs> değişecek, neden onu da söyleyeyim size. Geçen ben darıldım. Durduğunuz yerde ikiye bir zam yapıyorsunuz, niye arkadaş diye. Abi dedi, bizim maliyetimiz etkileyen 3 şey var dedi. Bir işçilik dedi, 2 mazot, 3 elektrik dedi. Bunlara zam geldikten sonra tamam Allah vermiş ham maddeyi dağdan kazıyoruz ama dedi, bunların fiyatı değiştikten sonra bizim aynı fiyatı satmamız mümkün değil. Ha, haklı, bakıyorsun ikiye bir elektriğe zam geliyor, mazota zam geliyor. Durum böyle. Valla işte kaya tuzu olmayan tuzu kaya tuzu diye satıyorlar. Vatandaş onun farkına vardıkça vatandaş enayi değil artık. Hem kendisi buraya geliyor hem sağını solunu uyarıyor. Oradan aldığım farklı, ona göre hareket edin diye.
Yani onun için, yoksa ben yerin ne sattığını bilmem, vebaline de girmem. Gerçek kaya tuzu satan da vardır. Zaten görüyorum orada yarım kiloluk pakete 80-100 lira fiyat takmışlar. O büyük bir ihtimalle artık gerçek kaya tuzdur. Kalkıp sahtesini de o fiyata satmazlar. Yani durum böyle.